Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Bugün günlerden salı 12 Eylül. Okumakta olduğum kitapları bir de Eylül ayında okumak için seçtiğim kitapları göstereceğim sizlere. Bu videoda yine vlog şeklinde olacak zaten. Bugün neler yapıyorum, bununla ilgili neler okuyorum. Bununla ilgili bir video olacak. Umarım keyifle izlersiniz. Ağustos ayından bitmeyen kitaplarım vardı. İki tane ilk olarak onları göstereceğim sizlere. İkisi de yarım. Yine Eylül ayında okumaya devam ediyordum. Düşlenen Ülke vardı. Çok az kaldı zaten bu. Şöyle göstereyim. Şu kadarcık kaldı. Bunu okuyorum. Devam ediyorum. Bir de Kodes vardı. Kodes'e de yine Ağustos ayında bitirememiştim. O da böyle göstereyim size yine. O da böyle. O da bu kadarcık kaldı. Bu da yarımdı zaten. Bu ikisini Ağustos ayında okuyordum ama bitiremedim maalesef. Eylül ayında bitireceğim. Şimdi hangi kitapları seçtim onları göstereceğim sizlere. İlk olarak son alışverişimden iki tane kitap almıştım biliyorsunuz. Onları ekledim listeme. Merdivendeki Ayak Seslerin kitabı. Bu çok yeni bir kitap. Bunu da merak ettiğim için Eylül ayında okuyacağım inşallah zaman olursa. Kırlangıçlar gibi geldiler. Bu da yine Jaguar Yayınları'nın bir kitabı. Şöyle ince bir kitap. Beni çok yoracağını düşünmüyorum. Merak ettiğim için bu kitabı seçtim. Bunu inşallah Eylül ayında okuyacağım. Bu ay yani. Yarım Kalp. Bu da bana Deli Dolu Yayınlarından hediye olarak gelmişti. Dimitris Sotakis'in kitabı. Yazarın bende iki kitabı daha var ama ilklerin bu kitabıyla tanışmak istedim. Diğerlerini de daha sonra okurum. Bunu seçtim. Daha sonra Mutlu Moskova var. Buna başladım. Hatta dün de biraz okumuştum. Yine 10 sayfa falan okudum. Güzel başladı. Bunu okuyorum. Bir de son olarak Sabrina ve Corina var. Yine başladığım bir kitaptı. Bu da İthaki Yayınlarından çıkıyor. Ondan da çok az okumuşum ama Eylül ayında okumaya devam edeceğim. 5 tane kitap seçtim Eylül ayında okumak için. Şöyle 2 tane de yarım kitabım var. Bunları okuyacağım şimdilik. Bakalım okudukça zaten sizlerle yorumlarımı paylaşırım. Tekrardan selamlar. Şimdi kendime bir kahve yapacağım ve kitabımı alıp bahçede kitap okuyacağım birazcık. Dün aldığım yeni kahveden yapacağım bugün. Türk kahvesinden. İlk defa deneyeceğim yani.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Ben şimdi kahvemi alıp geldim arkadaşlar. Kahvemi de yapmıştım. Görüyorsunuz birazcık döktüm gelirken. Mutlu Moskova'dan okuyacağım bugün biraz. Bakayım kaçıncı sayfasındaymış. 33. sayfasındayım. Dün babamla birlikte hastaneye gitmiştik. Orada da birazcık okudum. Yanıma almıştım. Bir 2-3 saat bekledik zaten. Dün ultrasona girecekti babam. Birazcık erken gitmiştik. Yolumuz uzak diye. Yani erkenden gidelim dedik. O yüzden 2 saatte orada bekledik. Beklerken ben de birazcık kitap okumuştum. <laughs> Fazla okuyamadım aslında. 10 sayfa kadar okudum. Çok ses vardı hastanede. O yüzden çok fazla okumadım. Dün de gerçekten çok yoruldum yani. Hem yol hem de hastane gerçekten insanı çok fazla yoruyor. Öyle yani. Zaten eve geldiğimizde de akşam olmuştu. Yol birazcık uzun olduğu için zaten bütün günüm hastanede geçti diyebilirim yani. Bu arada arkadaşlar bizim bahçedeki kedilerimiz vardı biliyorsunuz. Onlardan 2 tanesini tedaviye gönderdik. Belediyeyi aradım ben. Belediyeyi aramıştım geçen hafta. Hatta geçen hafta galiba Perşembe günüydü. Hafta sonu da getirmediler. Şimdi bir tanesi birazcık rahatsızdı. Küçük olan. Diğeri o kadar çok hasta değildi ama kısırlaştırmasını istiyorduk. Dişi olan kedinin, gofretin yani. Onu verdik. Bir de ufak minik hasta olan vardı. Onu verdik. Şimdi onlar geldikten sonra da 2 tane erkek kedi var bahçemizde yine. Onlar için de ben yine arayıp randevu aldım ama ne zaman gelirler hiç bilmiyorum. Sadece şey dediler işte diğer kediler geldikten sonra alabiliyoruz. Hani hepsini bir anda alamıyoruz dediler. O yüzden en fazla 3 tane alabiliyormuşlar bu arada. O bahçedeki erkek kedilerden bir tanesini de ben vermek istiyordum ama o arada yakalanamadı yani kaçtığı için yakalayamadık. O yüzden veremedik onu. Tekrar aradım. 2 kedi için daha randevu aldım. Diğerleri geldikten sonra da o 2 tanesini vermeyi planlıyorum ama bir tanesi böyle sürekli gelip gittiği için onu nasıl yakalayıp vereceğiz hiç bilmiyorum yani arkadaşlar. İnşallah bir şekilde kısırlaştırılırlar diyorum. Yani aşıları da yapılmış olacak böylece. O yüzden şu an böyle yani. Bahçede sessiz bu arada, kedi falan yok. Olan kediler de zaten geziyorlar yani aşağılarda falan geziyorlar zaten. Böyle arada bahçeye gelip yemek yiyorlar, gidiyorlar yani.
Bir tane minik vardı, ufak olan. O şu an ben ona evde bakıyorum, birazcık ufak olduğu için. Hem bahçede hem evde takılıyor ama genelde böyle evde bakıyorum şu an için. Yani onun bir sıkıntısı yok ama ileride hani büyüdüğü zaman onu da yine kısırlaştırmaya vermeyi düşünüyorum. Şimdi ben birazcık şu kitabımdan okuyayım arkadaşlar. Diğer kitaplarım da yarım biliyorsunuz. Düşlenen ülkede zaten çok az kalmıştı. O yüzden Mutlu Moskova'dan birazcık okuyayım dedim. Bunu da böyle merak ettiğim için. Zaten çok böyle merakımı uyandıran bir yerde kalmıştım. O yüzden bugün buna devam edeceğim. Birazcık bahçede takıldıktan sonra şöyle bir hava alayım dedim. Dışarıda çok fazla sinek vardı. O yüzden çok fazla böyle oturamadım <laughs> aslında. Yani kitap okuyacaktım normalde ama çok fazla oturamadım çünkü böyle saat 4'e falan geliyordu ve çok sinek var biliyorsunuz bizim burada. Bir de bugün aşırı derecede rüzgar var yani. Büyük ihtimalle hafta içi yağmur yağar diye düşünüyorum. Zaten sıcaklıklar bayağı bir düştü yani 5 derece falan düştü. 25 dereceye düştü sıcaklıklar. O yüzden hani büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde yağmur da yağabilir. Artık yavaş yavaş sonbaharın etkilerini görüyoruz. Zaten yapraklar falan da dökülmeye başladı. Artık eylül ayında böyle yağmurlu gidebilir yani hava. Sıcaklıkların düşmesi gerçekten iyi oldu. Hava aşırı derecede sıcaktı ve hiçbir şey yapılamıyordu yani o sıcaklarda. O yüzden bence iyi oldu. Yani ben sıcak havaları çok fazla sevmiyorum. Bugün de hava böyle arkadaşlar. Yani böyle çok sıcak bir hava yok. Rüzgarlı bir hava vardı. Evdeki kediyi de dışarıya çıkardım ki ihtiyaçlarını görsün, birazcık hava alsın. Genelde evde küçük olan kedi. O yüzden ben de arada onu böyle bahçeye çıkartıyorum hava alsın diye. Diğerleri zaten bahçede biliyorsunuz. İki tanesini de tedaviye gönderdik. Dediğim gibi onlar gelince iki tane daha göndereceğim. Tabii yakalanabilirseler yani. Bir tanesi biliyorsunuz kaçıyor her zaman, ağlamış. O böyle arada gelip gidiyor ama bilmiyorum, onu da vermek istiyorum aslında kısırlaştırmaya, hem aşıları falan da olur diye düşünüyorum. Bunun ismini de Boncuk koydum arkadaşlar. <laughs> Aklıma öyle geldi. Bilmiyorum, Boncuk diyoruz şimdilik. İsmi böyle. Tekir bir kedi. 3-4 aylık yani, daha küçük bir kedi yani.
O da böyle hava alsın diye dışarıya çıkardım. Onu da böyle birazcık hava alsın. Sonra tekrar birlikte kitabımızı okumaya gideceğiz. Boncuk! Bakın nasıl gidiyor. <laughs> Yukarılara tırmanıyor. Te nerelere gitti, kayboldu gözden. Hadi gel. Gel. Koş. Gel. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ağacı çıktı. <laughs> Bakın neler yapıyor. Gel Boncuk. Burada da çok sinek var gerçekten ya. Şu an beni ısırıyorlar. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün 17 Eylül Pazar. Aslında bu videoyu günler öncesinden çekmeye başlamıştım ama devam ettiremedim. Video çok kısa olduğu için de atmak istemedim. Birkaç gün geçti aradan. En son sizlere hangi kitapları okuyacağımı göstermiştim Eylül ayında. Bu kitaplardan Düşlenen Ülke'yi bitirdim. Diğerlerini okumaya devam ediyorum. Düşlenen Ülke'yi bitirdim. Detaylı yorumunu daha sonra başka bir videomda yapacağım. Birkaç kitap daha seçmiştim biliyorsunuz. Onlar da burada. Şu an okumakta olduğum 3 kitap var. Onların dışında birkaç kitap daha seçmiştim. Yarım Kalp onlardan biriydi. Diğeri Kırlangıçlar Gibi Geldiler. Jaguar Yayınlarından çıkan bir kitap. Zaten bunu yeni almıştım biliyorsunuz. Pavise'nin Senin Köylerin kitabı. Bir de Merdivende Ayak Sesleri kitapları. Bunları da bekletiyorum. Diğer elimdeki okuduğum kitaplar bittikten sonra bunlarla devam edeceğim. Bu 4 kitabı daha sonrasında okumayı planlıyorum. Elimdekiler biterse. Şu an okumaya devam ettiklerim Mutlu Moskova zaten göstermiştim sizlere. Şu anda kaçıncı sayfada olduğumu da söyleyeyim sizlere. 63. sayfasındayım. Bu kitabı yarılamıştım. Kodis'i zaten yarılamıştım. Ağustos ayında bitiremediğim bir kitaptı. Bu da yine Eylül ayında okuyup bitirmeyi planlıyorum. Sabrina ve Corina'yı çok okumadım. Çok fazla okuyamadım aslında.
Çok az okudum galiba bunda da. Bakayım kaçıncı sayfasındaymışım. Yani 60. sayfasına kadar gelmişim. Oradan devam ederim büyük ihtimalle. Ayrıcım nerede? Hı. Evet, 63. sayfasındaymışım. Buradan devam edeceğim. Dediğim gibi çok okumadım bundan ama güzel başladı yani. Diğer kitapları da okumaya devam ediyorum. Sadece Düşlenen Ülke'yi bitirebildim ve ayın 17'si oldu. Eylül ayı gerçekten çok çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Saat şu an 1'de arkadaşlar. Ben de bu sabah çok erken uyanamadım aslında. Böyle kahvaltımı falan yaptım. Evde de fazla bir işim yoktu. O yüzden bugünü böyle kitap okuyarak geçirmek istiyorum. İlk olarak Mutlu Moskova ile başlayacağım. Buna devam edeceğim. Vakit olursa diğerlerinden de biraz biraz okurum diye düşünüyorum. Bugün biter mi bilmiyorum. 63. sayfadayım. Bu arada ezan okunmaya başladı. Kendime birazdan kahve yaparım büyük ihtimalle. Mutlu Moskova'yı okumaya devam ederim.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.
Tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi, haftanın ilk günü. Aslında bugün hiçbir şey yapmadım. Böyle evde takıldım. Birazcık dinlendim diyeyim. Dün siparişim vardı, onu yaptım. Birazdan zaten size gösteririm. Onu bitirdim. Ama bugün yollayamadım tabii ki. Bugün birazcık evde dinlendim. Yarın kargolamayı düşünüyorum. Bir tane daha siparişim var aslında. Onu da başladım ama çok fazla yapmadım. Onu bitirmedim yani. Onu da bu hafta içerisinde bitirip yine yollamayı düşünüyorum. İlk olarak bitirdiğimi yollayacağım. Onu da size gösteririm zaten birazdan. Dediğim gibi bugün evde fazla bir şey yapmadım. Gündüz çekim yapacaktım aslında ama çok fazla güneş var. O yüzden çekemedim. Genelde böyle burası ormanlık bir yer olduğu için sinekler oluyor biliyorsunuzdur. Özellikle akşam saatlerinde çok fazla sinek oluyor. Gündüz de çok fazla güneş oluyor. O yüzden çekmekte zorlanıyorum. Hatta şu an gördüğünüz gibi hırka giydim. Çünkü dediğim gibi çok fazla sinek oluyor o yüzden. Bu arada çok fazla aktif olamıyorum. Çok fazla video atamıyorum. Instagram üzerinden <laughs> çok fazla bana mesaj atıyorsunuz. Hani ne zaman video gelecek diye. Boş kaldığım zamanlarda zaten video atmaya çalışıyorum ama genelde eğer vakit bulamıyorsam zaten atamıyorum. Bir de son zamanlarda böyle içimden hiç video atmak gelmedi açıkçası. Kırtasiye alışverişi videosu atmıştım. O video mesela çok fazla izlendi. Hani 700 kişi falan izlemiş ama beğeniler çok düşüktü. Hani 28 kişi falan beğenmişti ve yorumlar da çok düşüktü yine. Belki önümüzdeki günlerde böyle çekiliş falan da yapabilirim isterseniz.
Hem böyle etkileşimi de artırmış oluruz diye düşünüyorum. Belki dediğim gibi çekilişler yaparım. Kanalımda da yine aktif olmaya çalışacağım. Video atmaya çalışacağım. Artık havalarda böyle yavaş yavaş serinlediğine göre yeni videolar çekerim diye düşünüyorum. Bakalım. Bu arada arkadaşlar iki tane kedimizi belediyeye vermiştik biliyorsunuz. Gofret'i bir de o küçük yavruyu vermiştik. Bize küçük yavruyu sahiplendirdik diye mesaj atmışlardı. Biz tabii ki çok sevindik yani hani eğer gerçekten sahiplendirildiyse yani çok iyi olmuş. Çünkü bayağı da hastaydı yani. İyileşip sahiplendirdiyseler gerçekten iyi olmuş. Gofret de şu anda tedavideymiş yani hani tam olarak iyileşmemiş. O yüzden yollamıyorlar, geri göndermediler yani. Biz de bekliyoruz. İnşallah Gofret de iyi olup onu gönderirler. Gerçekten o kedimi çok seviyorum ben. O yüzden hani geri gelmesini çok istiyorum. İnşallah gelir yani. Aslında Gofret'i kısırlaştırmasını istiyorduk. Yani kısırlaştırmak için vermiştik ama onun da bazı sıkıntıları varmış aslında. Hastaymış. İlk olarak o enfeksiyonun düzelmesi, daha sonra da kısırlaştırıp gönderilmesini istedik. Bakalım inşallah gelir. Bir tanesi de bizimle hala bahçemizde bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu bayağı büyük bir kedi. Bunu da yine kısırlaştırmaya vermeyi düşünüyordum ama o gün adamlar geldiği zaman kaçmıştı. O yüzden yakalayamadığımız için veremedik. Arkadaşlar dün bitirdiğim kitap kılıfını size de göstermek istedim. Şöyle içerisini de göstereyim. İçerisi de bu şekilde. İçinde ayracı da var şöyle. Ve cepleri var şöyle göstereyim. Böyle cepleri var. Buralara kalem koyabiliyorsunuz. Bazı çeşitlerin ön kısmında da cebi var. Bunun ön kısmında cebi yoktu. Bu böyle bu şekilde ama dilerseniz hani ön kısmına cepte ekleyebiliyorum. Siz de isterseniz eğer Instagram hesabımdan sipariş verebilirsiniz. Oradan bana sipariş ve bilgi için DM atarak sipariş verebilirsiniz. Zaten açıklama kısmında Instagram hesabım var. Ya da mail yoluyla da bana ulaşabilirsiniz yine. Dün de bunu yapmıştım. Yarın göndermeyi planlıyorum. Bir tane daha siparişim var. Onu da önümüzdeki bu hafta yani bitirip yine yollamayı planlıyorum. Bu videomda bu kadarcık olsun arkadaşlar. Çok fazla bir şey çekemedim bu videoda. Vlog tarzında oldu ama inşallah bir sonraki videolar daha uzun olur. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Siz neler okuyorsunuz? Bunları da yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun.